Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber logaritma konusunda üstel fonksiyonları işleyeceğiz. Geçelim konumuza. Üstel fonksiyon fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon denir. Tanım kümesi reel sayılar ve değer kümesi sıfırdan sonsuza diyoruz. Yıldızlı bir ifade var. Buraya dikkat. A büyüktür 0 ve a eşit değildir 1 olmak zorundadır. Çünkü a büyüktür 0 olsun ki eksili olduğunda ne oluyor? Çift kuvvetlerde pozitif, tek kuvvetlerde negatif oluyor. O yüzden küçüktür 0 olmasın. Eşittir 0 olunca ne oluyor? 0 üzeri 0 harici hep 0 devam ediyor. Buradan da 1'e eşit olmamasının sebebi ne? 0'da olduğu gibi 1 de hep 1'e eşit oluyor. O yüzden 1'e eşit değildir diyoruz. Aşağıdaki seçeneklerden üstel fonksiyon olanları işaretleyelim demiş. 2 üzeri x. Buradaki ifadeyi birebir uyuyor. Yani sayı üzeri x aslında. Değiştireceğimiz ifade üstte. Bakın değiştireceğimiz ifade üstte olacak. Burada da değiştireceğimiz ifade üstteyiz. O zaman sen üstel fonksiyonsun diyoruz. Bakın burada da değiştireceğimiz ifade üstte değil. 2 üzeri x olacakken örnek veriyorum. X üzeri 2 olmuş. O zaman diyorum ki sen üstel fonksiyon değilsin. 1 bölü 3 üzeri x sayı üzeri x olacak. O yüzden diyorum ki sen üstel fonksiyonsun. Şimdi ben buradan kök x'ten bir şey çıkartamadım. Ne yapacağım? Kök x'i bir çevireceğim düzgünce, bir üstü ifadeyi çeviriyorum, bakacağım. X üzeri 1 bölü 2 değil mi bu? Tamam. Bakın sayı üzeri x olacağına x üzeri sayı olmuş. O zaman diyorum ki sen bir tanımıma göre, üstel fonksiyon tanımıma göre üstel fonksiyon değilsin. Devam edelim. Üstel fonksiyonda artanlık, azalanlık. Fx eşittir a şeklindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon denir demiştik ve şartlarını az önce konuştuk. Şimdi hangi şartlarda artan ve azalan olacağına bakıp grafiğini inceleyeceğiz. Artan olma şartı. Fx eşittir ax üstel fonksiyonunda eğer a büyüktür 1 ise fonksiyon artandır. Şimdi 5 üzeri x örneği verilmiş burada. Eksiden gelerek başlayalım. Eksiler de var işin içinde, reel sayılar dedik. Ben tam sayı örneği vereyim daha rahat görebilmeniz için. Şuradan 5 üzeri eksi 1 olsaydı bu. 5 üzeri eksi 1. 5 üzeri 1. 5 üzeri 2. Şöyle geleyim 1 bölü 5. 5 ve 25 olur. Şöyle baktığımda şöyle bir grafik çizeyim büyükçe. Baktığınızda eksi 1'de bakın şurada eksi 1 burada x ekseninin solunda, tamam. Baktığınızda ne olur? Eksi 1'de ne demiştik? Şöyle çizelim. 1 bölü 5. Tamam. Buradayız. 0'da 1. 1.
Bir de tak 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 gittik şöyle. 5'teyiz. Şurası. 2'de bakın 25'teyiz. Kuvvetsel arttığımız için fazla bir artış oldu. 2'de 25'teyiz. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gider de biraz kavisli gider. Ben şu an iyi çizemedim ama bu şekilde bir artış oldu. O yüzden fonksiyonumuz nedir? Şöyle bir çizelim. Fonksiyonumuz artandır diyoruz. Devam edelim. Bu sefer de azalan olma şartına bakalım. Azalan olma şartı artan neydi? Birden büyük olacak daha. Azalansa 0 ile 1 arasında olacak. Örneğimize bakalım. Yine aynısını verelim. Eksi 1'den 2 bölü 3 eksi 1, 2 bölü 3 1 ve 2 bölü 3 üzeri 2. Şimdi şöyle yaptığımızda şimdi bakalım, devam edelim. Çizelim grafiğimizi. Eksi 1'de neymiş? Eksi 1'de ters çevirdim 3 bölü 2. Bakın 3 bölü 2 şuraya yazdım. 3 bölü 2 tak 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 tak. Şöyle gitti 3 bölü 2. Tamam. 1'de neymiş? 2 bölü 3. Şöyle 2 bölü 3. Şöyle şöyle. Tamam. 2'de neymiş? Şöyle baktığınızda şurası 4 bölü 9. Şöyle gitti. Şöyle. Bu arada 0'da da şurası 1 oluyor. Burada da bir noktamız var. Ben bunları şöyle birleştirirsem ne olur? Azalan bir grafiğim ortaya çıkar diyorum. Tekrar söyleyeyim neymiş? A şu aşağısı 1'den büyükse artan, 0 ile 1 aralığındaysa azalan. Sebebini de grafikten görmüş olduk. Devam edelim. Şimdi simetri meselesine geçtik. Yıldızlı bir hatırlatmamız var. Hatta iki tane hatırlatmamız var. Eksi fx. Fx'in x eksenine göre simetridir. Şimdi şöyle baktığımızda sen aslında x'e fx yazmıyor musun? Tamam. Burada demiş ki x'e eksi fx x eksenine göre simetridir demiş. Şöyle sayısal bir örnek verelim bakalım nasıl olacak. 3'e 5 verelim. 3'e 5 yani x'e y, x'e fx pardon. 3'e 5 olsun. Burada da ne olmuş? Eksi fx bakın. F eksi x değil. Eksi fx ne olur? 3'e eksi 5 olmaz mı? Çizelim. Bu A olsun. Bu da B olsun. Çizdiğimizde şöyle.
3'e 5. Tamam, şöyle çizdik. 3'e 5 şu A noktası. 3'e eksi 5. Bu da ne olur? B noktası olur. Bu da x eksenimizde. Hop şöyle, hop şöyle götürdüğümüzde ne oldu? X eksenine göre simetrikti. Simetri olduğunu nereden anladık? Bakın buradaki mesafeler eşit. X eksenine göre simetri mevzusunu anlamışızdır. Şimdi y eksenine göre simetrisi var bir de bunun. Şimdi yine aynısını yazıyorum bakın. X'e f x değil mi? Koordinatlarımı ben böyle belirtiyorum aslında. Yani x'e y'yi bu şekilde yazıyorum. Burada diyor ki f eksi x, bakın şuraya dikkat. X'in eksi aldığı değerler. O zaman şöyle değil mi? Eksi x'e fx. Bunu demiş bana. Yine bir değer atayalım. Bu sefer 1'e 2 atayalım. Buradan ne olur? Eksi 1'e 2 olmaz mı? Tamam. Eksi 1'e 2 oldu. Bu sefer buraya da yine şey yapalım. İsimlendirelim. C'ye D. Şöyle geçelim. Bakıyorum 1'e 2. Hop şöyle verdim. Tak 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 tak. İndirdim. Bu ne? C noktası değil mi? 1'e 2. Bu da eksi 1'e 2. O zaman bu da ne? D noktası. Ne oldu? Bakın bu da y ekseni y eksenine göre simetrik oldu. Şuradaki mesafeler eşit. Anlaşıldı mı? Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlara yazalım. Fx artan fonksiyon ise eksi fx ve f eksi x fonksiyonları azalan olur. Yani y eksenine göre simetriği ve x eksenine göre simetriği azalan olur demişiz burada. Bakalım şunun bir grafiğini çizelim. Evet, 1, şöyle de 2. Ne oldu? 3'e 9, tamam mı? Bunu bu şekilde detaylı yazdık. Şöyle grafiğini yazalım. 0'dayken 1, 1'deyken 3, şöyle birleştirdik. 2'deyken de 9 diyoruz. Tamam, grafiğimiz şu şekilde oldu. Evet, şöyle geçtik. Şöyle oldu. Tamam. Diyor ki eksi fx. Eksi fx neydi? X eksenine göre simetriydi. X eksenine göre simetride ne olur? 1 iken eksi 1 olmaz mı? Eksi 1. Üçgende bakın üçgende eksi 3 olmaz mı? 9 iken de eksi 9 olmaz mı? Tamam. Eksi 9. Sayılarımız değişmiyor. 1 ve 2. Ne oldu? Hop şöyle yaptım. Hop şöyle yaptım. Sonra ne oldu? Grafiğimiz azalan oldu. Peki f eksi x ne oluyor? F eksi x y'ye göre simetri değil mi? Tamam. Şöyle çiziyorum bakın. Y'ye göre simetriğini çizeceğim direkt. 1 iken ne olur? Eksi 1. 2 iken ne olur? Eksi 2. Değerlerimiz yine aynı. Şurada şöyle 1. Şöyle 1. Şöyle 3 ve şöyle 9 diyoruz. Tamam. Şöyle şöyle baktığımızda Şöyle baktığımızda şurası bakın buradan gelecek. Şöyle gelecek. Bakın burada da azalan bir fonksiyon görmüş olduk. Şimdi azalan fonksiyon ise burada da tam tersi olay var. Azalansa artan yapıyor. Örnek veriyorum. 1 bölü 2'nin birinci kuvveti, yine ikinci kuvvetini verelim. Şöyle 2 kuvvetini verelim. 1 bölü 2'yi de şöyle 2, 1 bölü 4'ü verelim. Burada bizim azalan bir şeyimiz var. 0'dayken 1, 1'deyken 1 bölü 2, 1 bölü 2, 2'deyken de 1 bölü 4 değil mi? Tamam, şöyle tık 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 verdik. Şöyle. Bakın yine azalan gidiyor. Eksi fx, x eksenine göre simetri ne? Hop şöyle bakın 1 iken eksi 1 oldu. Şu bakın 1 bölü 2 iken buraya dikkat. Şöyle ben de dikkatli şey yapayım. Şöyle tekrar çizeyim. Buraya dikkat. Şöyle yaptık. Şurası 1 iken eksi 1 oldu değil mi? 1 bölü 2 iken eksi 1 bölü 2. Yani şurada arada 0 ile 1 arasında. Şurayı koyayım ben. Eksi 1 bölü 2. 1 bölü 4 de eksi 1 bölü 4 oldu. Eksi 1 bölü 4 oldu. Ne oldu? Şöyle gittiğimizde bakın şöyle şu 1 de kesti. Şöyle bu da 2 de kesmiş oldu. Şöyle ne oldu grafiğimiz? Şöyle olmadı mı? Artan oldu. O yüzden diyoruz ki eksi fx artan yapar azalanı. Y eksenine göre simetriğinde artan olur. Aynı şekilde pardon x eksenine göre simetriğinde artan olur. Aynı şekilde y eksenine göre simetriğinde şöyle baktığımızda bu sayılar 1 iken eksi 1, 2 iken de eksi 2 diyoruz değil mi? Tamam, baktığımızda yine sayılarımız aynı. Eksi 1 iken kaç oldu? Şöyle gidelim. Pardon, çok gittik ya. Çok gittik, evet. Fazla gittik. Eksi 1 iken ne oldu? Hop 1 bölü 2. 0 iken şöyle 1. Şöyle 1. 1 iken de pardon eksi 2 iken de şöyle 1 bölü 4 oldu diyoruz. Tamam. Şöyle tak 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 oldu. Şurada noktalar var. Şöyle birleştirdiğimde de artan oldu diyoruz. Y ekseni yaklaşma durumunu inceleyeceğiz şimdi. Fx eşittir ax fonksiyonunda a büyüktür 1 için a ne kadar büyük olursa grafik y'ye o kadar yakın olur diyoruz. Örnek verelim. İki tane birden büyük olanlar 2 üzeri x ve 25 üzeri x. Bakın birden büyük demek ne demek? Grafik artan demek. Hemen şöyle yazdım 2'ye 4. Hemen şöyle yazdım 25'e 625. Yazdım. Grafiğimizi çizelim. Şöyle. Çizdik. X'in de başlangıç noktası neydi? 0'da 1'di. 2 üzeri 0'da 1. Tamam. Şöyle düzgün bir yazalım ya. Şöyle yaptığımızda 1 yazalım. Şöyle 2 yazalım.
Şöyle 2 tık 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 tık. Şöyle 4 tık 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 tık. Şöyle baktığın zaman y uzaklığı bu. Bakın y uzaklığının ne olduğunu gördünüz şimdi. Evet. Bu ne? 2 üzeri x. 2 üzeri x. Tamam. Şimdi bunu turuncu ile çizelim. Bir de neymiş? Bakın şurada bir yerde. Şöyle. 25 geldim. Hop. 25 sinirim. 2'de neymiş? Çok daha tepede de daha logaritma şeyine çıktık. Yazısına 625'miş. Sizce size soru hangisi daha yakın y'ye? Siz karar verin. Ben cevap vermeyeyim. Buradan hangisinin y'ye daha yakın olduğunu görebiliyoruz. O yüzden diyoruz ki a büyüktür 1 için a ne kadar büyük olursa y'ye o kadar yakın olur diyoruz. Alttaki üstel fonksiyon için bakalım. Fx eşittir ax fonksiyonunda 0 küçüktür a küçüktür 1 için a büyüdükçe grafik y'den uzaklaşır. Yani bu ne? Azalan grafik için grafik y'den uzaklaşır a büyüdükçe diyoruz. Örnek verelim. 1 bölü 2 üzeri x. Bu da 1 bölü 10 üzeri x. Ne oluyor? 1 bölü 2 birinci ikinci kuvvetlerini aldım. Basit olsun diye yine 1 bölü 10, 1 bölü 100. Tamam, devam edelim. Şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Yine bakın şöyle. Bu sefer bir nerede? Biri tepede. Niye? Çünkü 0 ile 1 arasına sıkışacak bunlar. Kesir çünkü. Bakın basit kesir 0 ile 1 arasında olacak. Evet, 1 D ve şöyle 2'de ne oluyor? 1 ve 2'de ne oluyor? 1'e baktığımızda hop 1 bölü 2 1 bölü 2 tak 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 şöyle. 2'ye baktığınızda ne oluyor? Şöyle 1 bölü 4. Şöyle 1 bölü 4. Şöyle azalıyor. Şu şekilde grafiğimiz. Tamam. Bu sefer bu ne? Şöyle bakalım. 1 bölü 2 üzeri x diyelim. Hemen oraya yazalım. Turuncuyla bakalım. Bu sefer ne oluyor? 1 bölü 10 şurada. 1 bölü 10. 1 bölü 100 de şurada bir yerde. 1 bölü 100. 1 bölü 10 şöyle tak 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 çizdim burada. 1 bölü 100 tak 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 çizdim burada. Ne oldu? Böyle aşağı doğru oldu. Bu da 1 bölü 10 üzeri x. Hangisi y'ye daha yakın? 1 bölü 10 üzeri x y'ye daha yakın diyoruz. O yüzden 0 ile 1 arası olan ve tabana a olan üstel fonksiyonlarda a büyüdükçe grafik y'den uzaklaşır diyoruz. Üstel fonksiyonlar için bu kadardı. Logaritma konusunun devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.